Biz dışarı çıktık şimdi.
Ana bak şunlardan Aybike'ye şöyle bir şey alsan sevmez mi?
Yazmayı mı biliyor?
Ama şu çok güzelmiş. Ha şurada da varmış aynısı.
Smart.
Bu ne? Basmalı kalem mi? Ha buradan basıyormuş.
<laughs>
Ana! Çok güzel bu ya. Çok sevdim.
Okula başlasın da öyle.
Anam şu gülen daha bir güzelmiş. Şu şu. Değil mi?
Evet.
Şu da zekice duruyor ama.
Aynen. Orada kalemler, burayı daha önce göstermemiştim.
Kemal bana hangisini almak istersin?
Gidelim. Gülüyor mu? Ağlıyor mu? Yoksa
Gülüyor gülüyor.
Tokalar var burada da. Böyle. Burada kırtasiye malzemeleri.
Tamamdır ya. Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi günler.
Yol ver Kemal. Anam şunu da kullanamadım hiç. Şunlar falan çok güzel ya. Ve sade şeyleri çok seviyorum ya. İşte çok güzelmiş. Aa işte çok güzel. Şuna bayıldım.
Şuna mı?
Kemal bana hediye almak istersen bak şunu alabilirsin.
Şu da var.
O şu daha güzel.
Ne lan?
Şu.
Şunu alabilirsin.
<laughs> Fincan.
Kahve fincanı bilmiyorum ki.
Kaç tane o? O üstteki rakamlar gerçek mi?
Haha üstündeki rakamlar gerçek canım.
Ha.
Ve biz çıktık gidiyoruz. Anne hep değişiyor herhalde.
Bak şu çok güzel değil mi ama yemek masasına?
Evet. Bu arada Ankara'da hava çok güzel.
Yanlışlıkla yemek yerken onlara yerler merler çocuklar.
İlkbahar gibi. Babam bundan aramış. Şu. Biz her akşam düzenli olarak <laughs> içiyoruz.
Bizim yeşil çayımız bitti aslında.
Şurada var.
Ama çaykurunku çok güzeldi.
Şey giderken alırız. Şöyle biz evde yeşil çay içiyoruz. Boşluk buldukça. Siyah çaydan boşluk buldukça ondan içiyoruz.
Siyah çaydan biz boş buldukça yeşiline takılıyoruz.
Evet.
Ben şu tabakları hep çok beğeniyorum.
Değil mi? Güzeller.
Mavilileri çok beğeniyorum ama. Anne!
Yok annem geçen de var da çok şey.
Hızlı mı?
Hafif hafif.
Abi granit gibi olmaz ki.
Eğiliyor falan. Granit istemiyorum ama biraz daha kaliteli istiyorum.
Kıyafetler var burada. Çoraplar falan. Termos, ütü. Burada da böyle daha çok elektronik eşyalar oluyor. Annem aşağı.
Ama Alpine'ini çok bilmiyorum ama Dyson'ını alacağım inşallah sana. Size. Dyson'ınkilerin şeyleri falan çok ya.
Şey, şu
Kuru yemişler.
Evet, şeyden torku aldık. Şöyle bir göster Filiz, reklamlardakiler gibi bir kucakla Kemal.
yani
<laughs>
yemek yaparken bir gramdan fazla kullanmayın ha.
Tamam oldu. 65 lira 50 kuruş. Gimat'taydı aslında bugün Kemal. Orada 66 lira 50 kuruşmuş. Almak isteyen olursa 1 lira 1 lira. <laughs> En uygun A101'de arkadaşlar. Değil mi Belenay?
Evet. Hava da çok güzel.
Aslında bana gıdım gıdım verecek Kemal yağı ama göremiyor ben harcarken. <laughs>
Yani bir gramdan fazla harcama bak.
Tamam.
Pahalı.
Emrin olur herif. Çıktı almaya geldiydik. Havayı güzel bulduk. Çıktıyı aldık ama yanında da <laughs> yağ aldık tabii ki. Yani böyle bildiğimiz bahar havası ama dün zaten şey çıktı, zahmeri çıktı. 30 Ocak'ta zahmeri çıktı. Artık bundan sonra ne kadar kış olur. Ama Ankara'nın ayazı bitmez, yine gelir. Hayırlısı bakalım. Şöyle eve doğru yürüyoruz.
Akşam oldu böyle oldu.
Akşam oldu böyle oldu. Evet arkadaşlar merhaba. Ne zamandır size hiç mutfaktan <laughs> selam vermedim. Aslında bir sürü bir şey yapıyorum ama fırsat bulamadım. Bir de yani bir sürü bir şeyle uğraşıyorum bu ara. Neyse, Allah sağlık sıhhatten ayırmasın. Şimdi ne yapacağım? Sizinle birlikte bir yoğurt çorbası yapacağım. Onun için yarma koydum. Burada yarma pişiyor. Aslında bundan öncesindeki yani gün içinde markete falan gittim geldim ama buralarda böyle bir sadece çekim oldu. Hani çok böyle hal hatır sorma gibi falan olmadı. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok şükür iyiyim.
Şimdi bir yoğurt çorbası yapacağım. Bir de bamya yemeği yapacağım. Bamyayı difrizden çıkartacağım. Her zaman ben bamyayı domatesle koyuyordum. Yani domatesle kavurup koyuyordum. Koyarken de zaten size de gösterdim. Bu sefer sadece haşlayıp koydum. Haşladım, iyicene süzdürdüm ve o şekilde koydum ama bunu da sevdim. Yani sıkıntı yok. Yeşil fasulyeyi de bu şekilde koydum ama yeşil fasulyeyi domatesle koyduğumu daha çok sevdim. Yani bamyada çok domatesle olması oluyor, güzel oluyor da yeşil fasulyede öyle olmuyor. Onda biraz daha böyle bir tadında bir lezzetinde bir değişiklik oluyor yeşil fasulyenin. Ama bamya çok güzel olmuş. Şimdi dünden bir pilavım var. Bayağı kaldı. Üzerine bir pilav daha yaparsam olmayacak. Ama bir bamya ile o pilavı değerlendirmiş olacağım. Fasulye diyecektim. <laughs> Onun yanına da bir yoğurt çorbası yapacağım. Şimdi yoğurt çorbasını sizinle göstereceğim. Ben yoğurt çorbasının yarmasını önceden haşlıyorum. Eskiden yoğurtla yapılırdı ama çabuk pişerdi. Şimdikiler pişmiyor. Bir iki kez denedim, çok geç pişiyor. Yani saatlerce kaynaması gerekiyor. Ama düdüklüde biraz haşlarsam böyle kolay oluyor. Hem de gazdan tasarruf ediyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Evet, şimdi çorbayı yapacağım sizinle birlikte. Yarmayı haşladım. Gayet güzel haşlanmış. Biraz çok yaptım ki birazını da dolaba atacağım. Çünkü düdüklüde yaptım. Yanmışken, olmuşken dedim. Birazını da bir dahakine hazır olsun dedim. Şimdi de diğer malzemelerini göstereceğim. Ben buna şimdi önceden şöyle tapura koymuştum. Yoğurdumun suyunu süzdürdüm. Çorba yoğurdu yaptım arkadaşlar. Suyunu iyice süzdü. Bazen dipfrize kaldırıyorum ki az olduğu zaman çoğalınca tekrar yapayım diye. Ve ben onun yanına biraz daha şey yaptım. Süzdürdüm. Dün yoğurdun suyundan tekrar koydum sulu yerinden. Şu şekilde buna devamı gelsin diye. Şöyle çevirip gösterebilirim içini. Çok fazla olmasın. O yarmayı ikiye bölerim. Bunu şimdi şöyle içindeki yoğurtlarını alacağım.
Şöyle bir un koyuyorum arkadaşlar. Bu ne kadar? Bu kaşıkla 2 kaşık olur. Şöyle göstermiş de oldum. Bununla 2 kaşık un koydum. Bir tane de yumurta kıracağım. Ve ben burayı blenderdan geçireceğim. Ya böyle çırpacakla da çırpabilirsiniz. Ama blenderdan geçirince benim için daha kolay oluyor. Şimdi buraya azıcık su ekleyip bunu blenderdan geçireceğim. Çok yapmayacağım. Az bir su koyacağım. Isınınca üzerine kaynar su ekleyeceğim. Hem o zaman bunu çevirmek lazım sürekli kesilmemesi için. O süreci hızlandırmış olacağım. Şu şekilde blenderdan geçirdim. Bunu ocağa alacağım ve karıştıracağım. Biraz tut tut. Elini köşeye vurmuş da. Böyle çevirerekten burayı kaynatacağım. Sonra kettle'ın sesini duyuyorsunuz. Sıcak su koyacağım ve yarmasını ekleyeceğim. Şimdi yarmasını koyuyorum. Bir kepçe koydum. Bu ikinci kepçe. Bir tane daha alır ama. Bu da son. Zaten kaynıyor. Suyunu da kaynar ekledim. Birazcık da bununla kaynayacak ve çorbamız tamam. Çünkü bu pişmiş. Şöyle azıcık daha koymak istedim. Tamam. Geri kalanını kaldıracağım difrize. Bir dahaki yoğurt çorbasında onu önceden çıkartır süzdürürüm. Şimdi buraya birazcık daha su ekleyebilirim. Hemen kettle'ı getirip su ekliyorum. Bu da kaynar su arkadaşlar. Kaynattım çünkü biraz önce. Şöyle iyi. Şimdi altını kısarım. Kısık ateşte görüyorsunuz kaynıyor. Kısık ateşte pişmeye devam edecek. Ben de bamyamı yaparım o arada.
Soğanını doğradım. Şöyle bamyayı çıkarttım dolaptan. Burada şöyle bamyalarım var içinde. Ve ben dün haşlama et yapmıştım. Bunun içinde parça etleri ve suyu var. Bunu koyacağım. Et koymayacağım arkadaşlar. Bunun içinde eti var. Bunu kavuracağım. Salçasını falan koyacağım. Ondan sonra onu koyup bamyasını koyacağım. Daha doğrusu bamyayı koyup onu sonra koyarım. O pişmiş çünkü. Çorba da pişiyor. Onun en son tereyağısı ve nanesini yapacağım. O en son artık. Bamyayı koydum. Suyunu da koydum. Et suyu soğuktu ya. Kaynamasını bıraktı hemen onu koyunca. Şurada da çorbam kaynamaya devam ediyor. Akşam yemeklerim hazır arkadaşlar. Kaynamaya başladı. Şöyle göstereyim. Hemen altını kısıyorum, ağzını kapatıyorum. Şimdi yemeklerimi koydum. Gidip balkonda çamaşırlarım var. Onları toplayacağım. Bu arada makinayı çalıştırdım diyordum ama çalıştırmamışım. Onu da şöyle çalıştırayım. Bulaşıklarım da yıkansın. Çünkü bize bir kere yetmiyor. Bu sabahkiyle ara öğün işte atıştırmalık yedik. Onların bulaşığı. Bu yıkansın çıksın. Akşama da yani çayla yediğimiz bir şeylerle bir makine daha olma ihtimali çok yüksek. Kalabalık ev olunca böyle. Hadi ben işlerimi halledeyim. Yemeklerim de pişe koysun. Arkadaşlar çorbam pişti. Çorbama tereyağı yapıyorum. Nane yakacağım. Şurada çorbam. Bunu sokmayayım içine. Kaşığıyla göstereyim. Şöyle pişti. Bu tamam artık. Şöyle denelerini görebiliyorsunuz. Burada da tereyağı. Hemen buna nane atıp yakacağım. Tereyağının biraz yanması lazım ya. Şöyle cısırdasın azıcık. Şöyle bir yemek kaşığı kadar nane. Naneyi de azıcık yakmak istiyorum. Artık tamam.
Mis gibi oldu arkadaşlar. Şurada da bamyam. Bamyamı da göstereyim. Bu şekilde. Şimdi bamyam da pişti. İkisinin altını da kapatıyorum. Bamyam da tamam, çorbam da tamam. Hadi bize afiyet olsun.
Şu an yaptıkları.
Şuradaki bütün çöpler Aybüke'nin ve şunu yapmış. Bu ne Aybüke?
Sepet.
Sepet ama çöpünü almıyorsun maşallah.
Sepetine bakın.
Belinay da balıkların suyunu değiştirecek. Bugünün kapanışı da bunlar olsun dedik. Değil mi Tontiş?
Ay, ay.
Hep alamıyorsun ki.
Hadi bakalım Aybüke kendi yakalayacakmış.
Ay hızlı.
O balık Aybüke'nin anam yakaladı.
Hadi.
Allah.
Sıra bende.
Ay her yerim balık suyu oldu.
Eyvah eyvah, balık suyu olmuş.
Ay korkuyorum bir şey yapacağım diye.
Hadi Muhammed.
Ay koşuyor.
Hadi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Az kalsın yapıyordu. Ben de ödümü kopuyordu.
Sanki balık Muhammed'i yakalayacak gibi.
<laughs>
Aybüke'ye ver de yakalayıversin lan.
Ay.
Ha, yakaladı.
Yine güneşi toplanmasın da.
Tamam hadi git suyu dök, yıka gel.
Ay evet Aybüke.
Hangisi o? <laughs> Hangisi o? Şu ortalığı batıran mı? Öbürü mü?
Oy benim tatlışlarım.
Dar ortama girince bunu aldılar.
Dur sizi test edeyim.
Muhammed'inki siyahtan rengini değiştirdi.
Turuncu olacak Aybüke gelişmiş.
Hey, o da turuncu olacak gibi.
Benimki de siyah olacak.
Muhammed'inkini boyayalım bari de.
Boyayalım mı?
Ne?
Böyle süper fikirler hep senden çıkar zaten Kemal.
Baba kendisi.
Şey olsun böyle.
Ay damlıyor su.
Biraz da alalı bereli olsun.
Peçete getir bak.
Alalı böyle alalı. Nehiray'ınki turunculu siyahlıydı da öldü.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetlik. <laughs> Ne olsun Muhammed bir daha.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Aybüke şu çöplerini topluyorsun. Kamerayı kapatınca kavga ederiz, haberin olsun.
Bir de bunun kamera arkası var ya.
Ha, bir de bunun kamera arkası var.
Bence biraz daha su koyalım.
Ama bir de onu koyacağız ya.
Ama yine yetmez.
Bir koyun da bir bakın yine de.
Ben koyabilir miyim bir sefer?
Ha?
Ben koyabilir
Bir
Sen ben koy.
miyim?
koyun da bakın, bir yetmezse.
Evet bence de.
Ben koyabilir miyim bir sefer?
Koy hadi, koy da bir şey olsun. Ne kadar giriyor bir bakalım.
Girdiniz.
En son benimki geldi. Ben de bunu damlatayım.
Buna biraz daha su koyalım ya.
Evet koy, su çok az oldu. Elma Dağı'nın suyu. Onlar da içsinler.
Evet bunlar da şey suyu seviyor canım. İçme suyu.
Dinlenmesi olacak ya. İçme suyu veriyoruz onun için.
Ay ben attım.
Kız tamam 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 tamam.
Halbuki artık balıkların içindeki şeyler de kırıldı yani. Mikrop mikrop falan kalmadı.
Neyse bu sefer çok oldu. Evet.
Normalde hep iki atıyoruz.
Hadi bugün şeyimiz balıklarımızla olsun.
Ne yapayım?
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Zincir açmayı unutmayın. <laughs>
<laughs>
Bildirim zili.
Zilini açmayı unutmayın.
Bildirim zili mi?
Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar, günaydın, iyi öğlenler, iyi işler.
<laughs> Dur baban da bir şey diyecek oradan.
İyi geceler.
Ciao.
Kendine bileğen elma getirmiş.
Çal böyle, çal böyle, çal çal çal.
Elma yiyecek. <laughs>
Anne.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Met olun. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın.